Bugün yatırım teşvik belgesi ile alakalı süreçleri nasıl ilerletmemiz gerektiği hakkında size bilgi vereceğiz. Yatırım teşvik belgesi aslında bir nevi yatırım projesidir. Sadece bir belge olarak kullanılmaz. Burada bize yatırım teşvik projesi hangi haklar sunar? Yatırım teşvik belgesinde birçok unsur vardır. Yeni yatırım, komple yeni yatırım, tevsi gibi birçok özellik de bulunmaktadır. Ee, burada aslında teşvik belgesini nasıl kullanacağımız çok önemli. İl, ile bağlı olarak, yatırımın büyüklüğüne bağlı olarak, yaptığımız yatırım konusuna bağlı olarak birçok e, özellikle kullanılması gerekmektedir. E, bizim ülkemizde aslında yatırım teşvik projesi tam anlamıyla doğru olarak kullanılmıyor. Birinci madde olarak yatırım teşvik projesi sadece makine ekipman alımında ya da inşaat süreçleri için kullanılıyormuş gibi düşünülmekte. Fakat yatırım teşvik projesi hem makine ekipman alımında, hem inşaat süreçlerinde, hem kalıp, server, bilgisayar gibi aslında şirketin içerisindeki tüm unsurları etkileyen kısımlarda kullanılabilir. E, aynı zamanda bizim yaptığımız yatırım, yani yeni bir arsa alıyorsak, yeni bir e, aldığımız arsaya bina yapıyorsak, buradaki inşaat, tadilat gibi tüm süreçlerimizde de kullanılabilir. Aslında bunu şöyle özetleyebiliriz. İster yeni yatırım olsun, ister tevsi olsun, ister ürün çeşitlendirme olsun, hangi işlemi yaparsak yapalım, şirketimize yaptığımız ham madde, sarf malzeme dışındaki tüm harcamalarımızda teşvik belgesini kullanabiliriz. Teşvik belgesi peki bize hangi unsurlarda destek sağlar? Birinci madde olarak teşvik belgesi bize K D V istisnası sağlar. Yani ürünlerimizi alırken bir bilgisayar aldık diyelim, bir makine aldık diyelim, bir inşaat yaptırdık diyelim. Buradaki süreçte bize direkt ana parasını ödememizi ve K D V'sini ödemememizi sağlar. İkinci etap olarak da yurt dışından ürün getiriyorsak şayet bir makine getiriyor olabiliriz. Burada da K D V'den muafız zaten teşvik belgemizden kaynaklı. İkinci etapta gümrük vergisinden de muafiyet sağlarız. Hem ilave gümrük hem normal gümrük vergisinden muafiyet almış oluruz. Yani biz burada yine sadece makinenin ana parasını ödemiş oluruz. Üçüncü unsur olarak ki en önemli madde bu. Bizim şirketimizin e, biz aldığımız ürünle alakalı bir kere zaten gider olarak gösteriyoruz. Amortisman gideri olarak da gösteriyoruz. Ama üçüncü etapta bizim şirketimizin genel bir karı çıkıyor. Biz buna da e, karımızdan gelir vergisi öderiz şirketler olarak yüzde yirmi beş oranında. Yaptığımız yatırım tutarı kadar devlet bize gelir vergisi ödettirmez. Yani benim yatırımım beş milyon T L. Ben beş milyonluk bir harcama yaptım şirketime. K D V ödemedim. Evet, gümrük vergisi de ödemedim. Bu beş milyon T L kadar gelir vergisinden de muaf olarak aldığım ürünleri hibeye dönüştürebilirim. Dördüncü etapta faiz hakkım doğar. Eğer benim bu tabii ki de yaptığım yatırım konusu, yatırım yeri, büyüklüğü gibi unsurlara bağlı olarak faiz puanım oluşur. Burada da herhangi bir kredi kullanırken puanım kadar faiz indirimi alabilirim. Sonrasında S G K prim haklarım doğar. Buradayken de e, yaptığım yatırımı tamamladıktan sonra, gelir vergimdeki düşüşleri tamamladıktan sonra S G K prim, işveren ve işçi kısmı ile alakalı bölgeye bağlı olarak bunları da ödememeye başlarım.
Ee, en önemli unsurlardan diğeri ise yatırım kredisi kullanabilme hakkıdır. Yatırım teşvik projesi doğru hazırlandığı takdirde e, firmaların yatırım kredisini, yani düşük faizli, ödemesiz dönemli yatırım kredisi kullanabilmesini de sağlar. Burada bizim en büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi şudur. Şirketler olarak e, devlete çok fazla vergi ödemek istemediğimiz için beyannamelerimizde oluştururken doğru olarak oluşturmakta sıkıntı yaşarız. Karlılık oranlarımızı doğru göstermediğimiz için ve bu gelir vergimizi düşük gösterdiğimiz için bankalara müracaat ettiğimizde yatırım kredisi hakkımızın olmadığını öğreniriz. Zaten devlet bize gelir vergisi muafiyeti hakkı sağlamış ve bunları ödememe hakkını sağlamış. Eğer biz bu oranlarımızı doğru gösterir, bu hibe haklarımızı doğru bir şekilde kullanabilirsek yatırım kredisini de kullanmaya başlayabiliriz.